Rusya'nın Ukrayna'daki özel harekatına karşı taarruz başladı. Bahar taarruzunu kaçıran Kiev yönetimi A B D ve Avrupa Birliği'nin silahlarıyla saldırılar yapıyor. Ukrayna taarruzunun Herson'da Kahovka Barajı'nı hedef alan terör saldırısı sonrasında ve NATO toplantısından hemen önce başlaması dikkat çekti. Çok sayıda Ukrayna birliğini püskürten Rusya'nın hamlesi ise uyarı niteliğinde. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, taktik nükleer silahların Belarus'a yerleştirileceğini açıkladı. Putin, sevkiyatın yedi sekiz Temmuz'a kadar tamamlanacağını belirtti. NATO'nun başka ülkelere taktik nükleer silah yerleştirdiğini hatırlattı.
Тогда что так аппарат стоит? А вот я говорю.
Rus lider ayrıca Ukrayna'nın karşı taarruza kalkışan çok sayıda birliğinin imha edildiğini söyledi. Rusya Savunma Bakanlığı da önce denizde imha edilen insansız deniz araçlarının görüntülerini paylaştı. Hemen sonrasında ise Avrupa Birliği ülkelerinden alınan Leopard tanklarının yok edildiği görüntüler servis edildi.
Есть. Прямой.
Odessa'da Ukrayna tarafından karargah olarak kullanılan noktalarda yok edildi. Herson'daki selle sürüklenen eşyalar liman hattına vurdu. Ukrayna ordusu Bahmut yönünde yaklaşık bir buçuk kilometre ilerlediklerini duyurdu. Donetsk bölgesindeki Storojove, Blagodatne ve Makarivka yerleşim yerlerinin Rusya'dan geri alındığını savundu. Rusya Savunma Bakanı Sergey Shoigu ise bu açıklamalara karşı Zaporojye'de savunma hatlarına saldırının Ukraynalıların önlendiğini belirtti. Çatışmalar sürerken bir yandan Kiev ve Moskova arasında yapılan görüşmelerle esir değişimi yapıldı. Esir takasında doksan beş Ukraynalı asker ve doksan dört Rus asker serbest bırakıldı.